Açıyorum. Bu günlerde bu böcek ilaçlama yüzünden ölen, yurt dışından gelen kişilerimiz var.
Evet.
Neye dikkat etmeliyiz? Bize biraz öneri.
Tabii ki ilaçlama firmaları olarak biz aslında her şeyi en doğru şekilde yapıyoruz. İlaçlama firmaları aynı zamanda Sağlık Bakanlığı, Sağlık Müdürlükleri, İl Sağlık Müdürlükleri, Tarım ve Orman Bakanlığı Tarım İl Müdürlükleri, yaptığımız kamudaki işlere göre hudutlar, cezaevleri vesaire bir sürü yerle denetlenen firmalar. Ve kullandığımız ilaçlar kesinlikle Sağlık Bakanlığı'ndan onaylı ilaçlar. Bu yüzden ruhsatlı firmalara ilaçlamalarını yaptırmalılar insanlar. Başka bir şey yapmaya gerek yok. Doğru insanla çalıştığınız zaman doğru sonuca ulaşırsınız.
Tabii ki insanlara
Merdiven altı olmayacak hocam. Yani
Kesinlikle.
her şey gibi.
profesyonel, sertifikalı, bu işi bilen insanlarla çalışmak her zaman
Her şey gibi.
Evet, evet.
bizim yararımıza.
Çünkü bizler